Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Biliyorsunuz ki sizlerle bu hafta daire şeklini öğrendik. Daire şekliyle ilgili bugün evde bir oyun oynadım ve bu oyunu sizlere de anlatmak istiyorum. Lütfen ben anlattıktan sonra sizler de bu oyunu evde oynayıp fotoğraflarınızı, videolarınızı bana göndermeyi unutmayın. Oyunumuzun adı Daire Avı. Daire Avı oyunumuz için öncelikle gereken malzemeler: iki tane tuvalet kağıdı rulosu, bir renkli kağıt ve bir kurdele. Bunlarla bir dürbün yaptım ve bu dürbünle evimdeki bütün odaları gezerek daire avına çıktım. Bulduğum daire şeklindeki eşyaları toplayarak avladım. Şimdi avladığım daire şeklindeki eşyaları da size göstereceğim. Sizler de bana fotoğraflarınızı atmayı unutmayın. Hoşça kalın. İşte bugünkü oyunda benim bulduğum daire şeklindeki eşyalar. Haydi bakalım, şimdi sıra sizde.